Evet çocuklar, bir soruyla daha baş başayız. Timsahımız da e, dersimize eşlik edip buradan ayrılıyor. Evet çocuklar, yüzde bir milyon, yüzde bir milyon gelecek soru. Bu kadar açık ve net söylüyorum. E, çünkü Milli Eğitim'in en sevdiği tarz sorular. E, bütün Milli Eğitim kaynaklarında, örnek sorularda her zaman var. Sütun grafiği ve daire grafiği ikisi bir arada. Yüzde bir milyon gelecek soru. Evet çocuklar, şimdi e, kabuklu cevizimiz var. E, fındık, badem, fıstık kuru yemişlerden elde edilen kabuksuz kuru yemiş. Yani e, kabuğunu atıyorlar, bir de bir kabuklu tartıyorlar, bir de kabuksuz e, tartıyorlar. Ona göre e, bir problem yaratmışlar. Çocuklar, şimdi daire grafiğimizi incelersek, e, daire grafiğimizde ceviz seksen, fıstık yüz yirmi, e, fındık yüz derece, badem de altmış derece. İlk önce onları ortak bir bölelim. Yani o, onlarla uğraşmayalım. yüz yirmi, seksen, e, yüz derece ve altmış derece. Bunların hepsini, hepsini e, yirmiye böldüğümüz zaman, yirmiye böldüğümüz zaman e, o zaman burası ne olur? altı, e, burası dört, beş ve üç. Çocuklar bunlara x diyelim biz. X. Yani altı x, dört x, beş x ve üç x. Yani karışımdaki e, kuru yemiş miktarına bakalım. E, o zaman ceviz ne oluyor? dört x'e karşılık gelmiş oluyor. Fındık neye karşılık gelmiş oluyor? beş x'e karşılık gelmiş oluyor. Badem üç x'e karşılık gelmiş oluyor. Fıstık da altı x'e karşılık gelmiş oluyor. Çocuklar bu kabuklu kuru yemişlerin her birini birim olarak bir, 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 bir kilogramında düşüneceğiz. bir kilogram. Hepsi bir kilogramda ne kadar olduğunu. Evet, hemen şimdi şeye bakıyoruz. Sütun grafiğimize. Sütun grafiğimizde gördüğümüz gibi ceviz sıfır onda dörde geliyormuş. sıfır onda dört kilogram. E, fındık e, sıfır onda beş kilogram. Badem sıfır onda altı kilogram ve fıstık da sıfır onda sekiz kilogram. Evet, şimdi olayı bitirdik çocuklar. Ne diyor soruda? Ee, buna göre, bu grafiğe göre kuru yemiş karışımından elli dört kilogram hazırlamak için kaç kilogram kabuklu ceviz kullanılmalıdır? He, benim toplam e, ne kadarım var? Toplam on sekiz x kuru yemişim, kabuklu kuru yemişim var. Bu kaça tekabül ediyor? elli dört kilogram demiş soruda. E, o zaman çocuklar x buradan kaç olur? üç. Hemen cevize gelelim. Ceviz kaç? dört x. Yani dört çarpı üçten on iki kilogram benim kabuklu cevizim var. Değil mi?
Hazırlamak için on iki kilogram cevizim var. Ama bu kabuklu kabuksuz onu bilmiyorum. Kabuksuz olarak e, vermiş bunu. E, şimdi çocuklar burada ne yapacağız? E, orantı kuracağız. bir kilogram, bir kilogram, bir kilogram e, kabuklu kuru yemişten, kabuklu kuru yemişten e, sıfır onda dört kilogram, sıfır onda dört kilogram elde ediliyorsa sıfır onda dört kilogram benim on iki kilogram, on iki kilogram cevizime karşılık A kadar diyelim çocuklar. A kadar diyelim. E, o zaman e, doğru orantı içler dışlar yaptığımızda e, bunu e, A eşittir buradan otuz kilogram cevabını bulmuş oluruz. Cevap Edirne. Bir başka soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.